Kaç?
Üç buçuk.
Alıp kaçalım amına koyayım en kötü.
Yok oğlum geldiler.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Hı.
Üç buçuk diyorsun ya, bunlar hazırlanacak, yerleşecek falan.
Onların droncusunu vuracaksın asıl amına koyayım, o zaman kaçar.
Drone'la drone'la bakacak.
Ee, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Hareket etti cipleri.
Geliyor.
Bırakıyorum drone'u.
Hadi.
Şey dürbünü.
Bırak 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 amına dürbün ne ya?
Bırak.
Orman dikkat. Köprü altı. Köprü altı geldi, orman geçiyor bir. Bir orman geçti, iki rüzgar. Bir stadyum, üç orman. Orman dikkat. Stadyuma geliyor.
Ormandalar.
Ee, fabrika arkası.
Dronları havada mı?
Bilmiyoruz. Silo arkası var bir.
Dikkat edin ormana, çok fazla göstermeyin.
Silo arkasında bir araba var.
Orman çok feci vuruyor.
Sola geç.
Arkaya geçti.
Var da göstermiyor. Göt gösterse.
Drone'la göremiyor olabilir miyim ya?
E artık tamam Sezer, ben diyorum ki basalım bir yere diyorum, silo en mantıklısı.
Yakınlaştır.
Söyle.
Fark etmez. Neyle basacağız arabaya yan? O zaman yaya olarak siloya koşalım. O sırada orman büyük ihtimalle evi kapmaya çalışacak. Darlayıp geri geliriz yani.
Silo bir veya
Y'ye koşarsak araba kaçar bu arada sizlere.
Ne yapar?
Y'ye koşarsak onlar kaçar arabayla.
Hmm.
Bin kaç yaparlar yani Y'ye koşarsak biz de hasar alırız. Y'ye saçma.
Arabamız var mı evin orman tarafında? Hepsi patlak değil mi?
Ay amına koyayım, çok yorum ya.
Evet çok yiyorlar.
Oğlum o silo mahvediyor. Silo mu orman mı abi, karar verin. Orman yukarıda doğru diyor.
Bir şey diyeceğim, seni dinle beni. Bak ormandaki adamlar yukarıdan bizi alta doğru görebilir, tamam mı?
Hı hı.
Ee, gidersek ilk hasarı biz yiyeceğiz. Riskli.
Telsizden konuş.
Siloya basarsak daha kolay amına koyayım.
Telsizden bas.
Diyorum ki
orman bence.
Siloya basalım diyor.
Orman, orman, orman bence.
Tamam orman abi gel toplan. Dopinginizi alın elinize. Bir, bir kişi eksik, bir kişi eksik gel.
Tamam hazırız hazırız.
En önden ben gitmem, X bende.
Hazırız hazırız.
Dopingi içerek koş.
Okey ben giderim.
Siloya göstermeden koş. Koş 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 koş. İç dopingi. Ateş et. Koş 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 koş.
Sülo arabayı aldı. Basıyor size.
Düştü bir. Silo geldi.
Koş koş koş.
Düştük.
Düştü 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 düştü.
Düştü. Çok.
Arkadan yiyorum, arkadan yiyorum.
Neredeyiz?
Ormana toplan, ormana toplan. Arabaların yanına.
Ormanda da araba var, ormanda da araba var. Kaçıyor, Raptor kaçıyor. Ara, evde de adam var, evde de adam var.
Yelekteyim.
Kaç kaldık? Düştü.
Düştü, helal, çok kötüyüm.
Güzel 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 güzel.
Düştü, düştü.
Dikkat dikkat.
Karşıda.
Sağlık çantası.
Da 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 da.
Cover lan, cover lan.
Kaç karşıda.
Gösterme yelek.
Eve basalım, evde bir kişi var. Eve basalım, bir kişi var.
Yeleğim yok, bekle, yeleği giymem lazım.
Yelekteyim, bekle, yelekteyim, koru beni, yelekte.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kaç kişiyiz abi, ses verin, dört mü?
Eve basalım, herkes.
Dört.
Bekle, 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 bekle. Yeleği giydin mi Deniz?
Giyemedim, vurdular, bekle. Şurada arabanın arkasına geçip giyeceğim, bekle.
Tamam, gel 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 gel.
Koşuyorum.
Ben size diyorum eve basalım, evde iki kişi var.
Polis alalım mı eve? Eve polis alalım mı?
Bekle beni.
Evde polis var mı arkadaşlar?
Yok, yok burada, burada var, burada hepsi, hepsi, hepsi burada.
Polis kucakla.
Uğraşma onunla, uğraşma, vurulacaksın ama.
Bekle, hemen geldim.
Tamam, eve koş, eve, seri eve koş.
Eve koş.
Evde polis vardı, evde polis vardı.
Oğlum hani yoktu?
Koşuyorum, soldan koşuyorum.
Gel eve, gel eve, gel eve, gel eve. Arkadaşlar düştünüz mü?
Evet, olun, Bana. Hayır hayır hayır, hepimiz buradayız.
Abi polis alın gelin dedim. Heh, tamam geldiniz. Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
Evde biri olabilir.
Eve koşuyorum.
Kanka hep beraber. Lan yanıyorsunuz, yanıyorsunuz.
Yanıyorum amına koyayım. Tam
Sağlık çantası acil. Benim sağlık çantam falan kalmadı.
Evde biri olabilir.
Tam bıraktım polisi buraya. Tam polisi arayın, sağlık çantası almam lazım.
Bırak bırak, arıyorum ben, arıyorum ben.
Tam dur dur, burada bırakma, burada arama, burada arama. Bırak onu, bırak onu.
Ben görmüyorum.
Ormana görüş aldım tekrar.
Karşı çatıya mı çıkayım?
Silo nerede?
Orman geçebilir, haberiniz olsun.
Bende bu, bende bu, Ee, Esmer info ver.
Ben görüşü tamamen değiştirdim diyorum ya, şu an drone'da değilim.
Sezer gel.
Çıktım oradan.
Ha efendim.
Bin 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 şuna, bin şuna. Noah'da tamir ediyor.
Hangi Efe?
İki araba. Aynen. Bak e, tek ricam şu. Adamların dibinde indirme bize, tamam mı?
Hı. Tamam. Arkadaşlar üçüncü koltuğa geçsin şoför harici. Tamam mı? Biz de kanise geçelim mi ya?
Ben bakıyorum şu an.
Ne diyorsun?
Cipe mi?
He.
Ee, Mal gibi kalabiliriz, çok
Raptor ses geldi.
Ee, Raptor rüzgar geliyor.
yavaş.
Dönüyor Silo'ya doğru.
Okey.
Rüzgar gülünden Sülo'ya mı dönüyor?
Evet.
İndiler.
Yayalar yayalar. Bekle bekle.
Yayalar yayalar.
Dikkatli olun, dikkatli olun.
Basıp vuralım abi, basıp vuralım.
Kanka high ground'lar.
Kaçıyor tamam, Raptor kaçtı.
Araçlar, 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 araçlar.
Raptor kaçtı.
Tamam sıkıntı yok abi. Ee, ormanı bıraktılar. Bir ekip burada, bir ekibi bilmiyoruz.
Bence ormana gidelim.
Bir ekibi bilmiyoruz.
Bence ormana Basalım. Ormana basalım bence.
Ormandaki araçları çektiler mi?
Yaralılar ormanda.
Ormanda şu an
Deniz bekle bekle.
Bak,
Bekleyin basmayın. Bekleyin basmayın. Araba alıp geliyorum ya.
Ormanda Raptor yok. Polis olmayabilir.
Dopingi olan kaldı mı?
Deniz atla.
Dopingim yok. Buna
Deniz atla. Siz ikiniz ya. Siz ikiniz. Tamam tamam hepiniz bin hepiniz bin. Sultan'a bin sen Deril. Deril sen Sultan'a bin.
Ha, dur.
Deniz gel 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 gel.
Ee, Markus'un arkasına. Gelin ormana bakacağız. Ormanda araba veya cover'ımız yoksa bunlarla cover yapacağız kendimize. Yarıları almamız lazım. Olmadı yarılarımızı alıp kaçacağız. Soldan gel, sollu gel. Bunun lastiği bit patlayacak.
Ee,
Tamam sıkıntı yok. Ormana arkadan görüş alalım gelin. Burada jipler var. Ee, Raptor karşımızda. Hay- High ground'u alacak.
Bir Raptor şu an yanımda.
High ground'u alacak abi. Ee, dönmemiz lazım.
Yaralıları alıp kaçalım.
Geldi, Raptor geldi.
Geldi, Raptor geldi.
İkinci Raptor da geldi buraya.
Tamam yarılarımızı alıp kaçacağız.
Teker alın teker.
Teker, alın teker.
Bekle abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok bekle. Sen burada in.
Ne yapıyoruz şimdi?
Yaraları topla, yaraları topla.
Neredeler? Var mı burada başka biri?
Çatışacağız abi. Yani yaraları topladığımıza bakmayın. Yaraları topluyormuş gibi yapacağız. Çatışacağız onlarla. O polislerin üzerindeki şeyleri almadan bırakmam ben. İkinci yaralıyı da aldım bizim.
Diğer başka bir Raptor daha vardı. Ona Bak.
Sakin ol. Basıyor mu? Basıyor mu? Yaralılar kaniste.
Orman tarafı kalabalık, dikkat edin.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Basalım mı? Yaraları alıp kaçalım mı? Polisleri arayalım mı?
Ee,
Polisleri alıp eve gidebiliriz. Polisleri alıp eve gidebiliriz.
Abi eve gidelim bence, polisleri alıp.
Tamam polisleri al eve git abi. Raptor geliyor.
Evi alacaklar, evi alacaklar.
Nerede polisler? Nerede polisler?
Ee, bir tane polis gördüm.
Abi.
Markus aldım bunu.
Nerede? Nerede?
Burada burada çekil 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 çekil.
Al onu.
Tamam aldım bir aldım bir. Bizim yaralılar bizim yaralılar arabada.
Verme, isim verme. Sikik isim verme.
Bizim yaralılar arabada. Burada da var bir tane polis.
Daha var
Bir tane burada da var bir tane polis. Sultan'a getir polisi.
Nerede? Nerede? nerede,
Oğlum bak L'ye Bir ekip, dikkat edin.
Nerede var?
Al onu me, al onu me.
Koru beni, çekil çekil çekil.
Tamam sen.
Koy Sultan'a, koy Sultan'a, koy Sultan'a.
Koru beni.
Sezer beni duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum, isim verme.
Bak biri biri L'ye geçti bak. Bir ekip L'ye geçti.
Tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Eve sokacağız, bunların üzerinde alıp bizimkilerle kaçacağız abi.
Tam, tam o L eve girmiş olabilir ama anladın mı?
Tamam. E, arabalara binin. Arabada yaralılar var zaten. Bu arabada bir kişilik yer var. Geç yana.
Bekle, al beni Sultan, Sultan al beni.
Sultan bekle, Sultan bekle. Coverla, coverla, coverla.
Sus lan, şarkı söyleme, gerildim amına koyayım.
Hadi oğlum
Girdim eve.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Eve sokacağız bunları. Al bunu.
Tamam, L'dekiler eve girmiş olabilir.
Eve dikkatli girin. Bir aldım ben, bir aldım ben.
beni Al,
Alıyorum ben.
Ya.
Beni.
Çekil, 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 çekil.
Önden git.
Al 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 onu, D, D al onu, D al onu. Tam bir kişi arasın abi polisleri, bir kişi arasın, ben çatıya çıkayım, geleyim mi arabayla?
Ben, ben bir şey diyeceğim.
Bir dakika bekle.
ee...
Bir dakika sus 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 sus. Üç kişi. Üç kişi.
Abi?
Başka adam yok. Üç kişiler.
Üç kişiler mi?
Neredeler?
Ben maddeyi safe'leyip geliyorum, bana çok kısa vakit verin.
Şu an.
Çok kısa vakit verin. Çok kısa, çok kısa.
Dağda mı? Okey.
İndiriyorum ben.
Arabalarla basın, alın çıkın.
E, drone'u indiriyorum. Drone'u safe'leyeceğim çünkü bekleyin.
Bana gelirlerse söyle.
Yok.
Sen nereye gidiyorsun?
Abi evde, evde tekim, haberiniz olsun. Ne yapıyorsunuz?
Tek değilsin, ben varım ben.
Geldim eve geldim eve geldim. Dronlarını düşürdük abi. Bizim hakkımızda bilgileri yoktur diye düşünüyorum.
Tamam. Ben drone çektim.
S bana niye konum
Şimdi e, sana attığım konum X'in konumu, onu boş versen algılama. Şimdi araba tamir edip basıyor muyuz? Karar verin, kaçıyor muyuz?
E, Basalım,
Bence kaçalım.
Hareket etti, durdu. Şu an çalışır durumda.
Tamam, tamir ettim bunu. Tamir
Peki bir şey soracağım. Kaçıyor gibi yatıp sendeden geri gelmemiz yok mu?
Olumlu.
O zaman sıkıntıya gireriz. Diğer polisler de gelir.
Hmm. O zaman takip et beni, bir şey deneyeceğim, takip et. Kanka artık kazamız mübarek olsun ya.
Abi riske atmayın, ben söyleyeyim.
Bas sikelim oğlum, sıkıntı değil. Ma madde safe mi?
Oğlum X'i uzağa bıraktın değil mi?
X safe değil yani, bıraktım öyle bir çalıya rastgele.
Madde-
Raptor aşağı iniyor tepeden.
Tamam basalım onu.
Bas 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 bas.
Nasıl kafa vur ya. Vur kafa amına.
Ar arka ana yolu, ha, tamam geri çıktı, geri çıktı. Pozisyon değiştirmiş.
Tamam bas direkt yukarı bas, yukarı bas.
Gel gel, aldık yukarıya, aldık.
Kolluyor. Sizi kolluyor büyük ihtimal.
Lastiğim patladı.
Aşağı indiler, aşağı indiler şu an. Size
Sağımızdalar, buradalar, buradalar, buradalar.
Durma, durma, durma.
Tamam, gel, taşa gel, taşa gel, taşa gel, taşa gel.
Tam geliyorum taşa. Da, geliyorum taşa, sakin ol.
Şu an göz gösteriyor size bak, tepede tepede hemen önünüzde.
Amına koyayım, dur.
Hemen sol üstü, sol üstü, sol üstü, yakın var, yakın var, yakınına bak, yakınına bak.
Abi burası değil mi? Önümüzde değil mi?
Hemen önün, taşın üstü, taşın üstü tepeye çıktı. Bak bak arkanızdan çıkıyor, bak arkanızdan çıkıyor, arkanızdan çıkıyor.
Arka çok kötü.
Basıyorum onu arkaya arkaya.
Düşür onu, düşür onu.
D düştü, D düştü, D düştü. Bizim D düştü, yapma.
Düşür onu.
Düştü, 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 helal. Bizim bizimki de düştü, gel.
Son bir kaldı, bir kaldı Raptor yanında. Raptor yanındaki tepe.
Düştü, bek-
İki kaldı, iki kalmış basıyor. Biri Raptor yanında, biri basıyor, tepeden basıyor.
Çok kötüyüm, bekle.
Sen iyi misin?
Bekle.
Tamam.
Yelekteyim, bekle.
M, M yelekle, M yelekle dur.
Az öncekinin, az öncekinin aynı yerinden basacak seni T. Solundan basacak. Bak hala aynı yerinden.
Bak soldan geliyor, soldan geliyor, soldan.
Düştü, bir daha düştü, bir daha düştü.
Bas oğlum bas.
Ya biz kaçacaktık ya.
Dört.
Geldi.
Göremedim aracını.
Sultan.
Sultan. Önce Sultan. İnenleri vurun.
Bir inmiş. Taşın arkasında.
İki. İki kaldık.
Taşta, taştakilere bakıyorum. Taştakileri sizden uzak tutuyorum. Hayır. Hayır. Hayır, yalnız kaldım. O beni arkalayacak şimdi. Bir kişiyi düşürdüm mü oradan ben? Sanki bir kişiyi düşürdüm. Bunu yapmak zorundayım. Hadi bakalım gelin. Allah kahretmesin ya. Nerede? Göremiyorum ki. Çok uzak. Tamam, doksan dokuzu veriyorsan ver artık. Çatışıyorum hala, görmüyor musun? Gitmiyor mu buradan oraya mermi ya? Gelmiyor. Onun mermisi de gelmiyor. Benim mermim de gitmiyor. <sighs> Evde kimse var mı? Evde kimse var mı? Evde birisi olsaydı bana basarlardı gerçi. Evde kimse yok. Yukarıdalar ya. Of, mermim de bitiyor. Mermim de bitiyor. <clears throat> Yiyorum.
Dikkat hatta mısın?
Olumlu hattayım.
Kişiler içeride mi hala, bilgin var mı? Gidiyoruz biz şu an.
Ee, içerideler. Kod doksan dokuz mu geldi?
Evin içinde.
Evet, kod doksan dokuz geldi, evin içindelermiş.
Anlaşıldı. Ee, ben tek başımayım. Yaralı polislerimiz var. Ee, buradalar hala, ayrılmadılar. Şu an araçlarına bindi biri.
Hüsnü bu hatta geçtin mi?
Böyle tanıyorlar amına koyayım.
üç burada, dört beş altı tamam.
Anlamını sikeceğim şimdi. Nerede o?
Daha kötü artık, götürün götürün.
Oğlum ölüyoruz.
Tamam, diğeri nerede? Diğeri nerede? Bizim adamların diğeri nerede?
İçeride olması lazım.
Yeşilde mi?
Sus sen sus.
Tamirli mi o? Tamirli mi o? Tamirli mi o? Tamirli mi o?
Lan yan yanaydık hep beraber koymuşsunuz yanımıza.
Bak bak kullanabileceğim mi? Bak şuna, hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Oh.
Oğlum tamam, evdeyiz. Sakin ol. Arabalı, adamları alıp çıkıyorum. Gel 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 gel.
Oğlum anahtarı bende.
Anahtar bende de yok. Çöz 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 çöz. Ben seni koruyacağım. Çöz.
Lan Babür.
Bir daha amına koyacağım seni bir sus şimdi.
Ya çöz çöz.
Amına koyacağım şimdi seni kalkarsam.
Tamam tamam sıkıntı.
Amına koyayım Almancısı.
Polis sesi mi var lan?
Polisler geliyor.
Geliyorlar lan bas.
Uzuyorum ben buradan. Uzuyorum ben buradan. Uzuyorum yavaş yavaş. X'i sonra da alırım ya. Uzay amına koyayım.
Hala ateş ediyor amına koyayım.
Çok vakit kaybettik oğlum. Çok vakit kaybettik. Al arabayı çık direkt. Al arabayı çık direkt.
Peşinden gelmiyor değil mi? Yok gelmez. Yarlarına gider.
Beyler sakin olun. Ben sizin hepinizi kurtaracağım oğlum. Sakin olun. Ben nesiniz? Ben nesiniz oğlum? İkisi de anasının amına mı bıraktın sen? Ne yaptın ya?
Evin orada hemen amına koyayım aslında.
Tamam sonra alacağız. Yapacak bir şey yok. Ben sizi kurtarmam lazım.
Yok sakın gitme. Ben ben susuyorum.
Sen gitmem.
Ben çok abi çok kan kaybediyoruz.
Abi çıkarsın çıkarsın. Gelmeyecek diğer polisler. Ben iyiyim ben iyiyim. Ben üç kişi aldım kaçıyorum oğlum. Ben üç kişi aldım çıkıyorum.
Beni de al oğlum.
Beni de al.